Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yamanlar. Futbol Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA Futbol Oyun Kurallarından Kural 15'ten bahsediyor olacağım. Kural 15 taç atışı ile ilgilidir. Gelin bu kurala hep birlikte daha yakından bakalım. Taç atışının gerçekleşme durumu şu şekilde oluyor. Topun tamamının havadan veya yerden taç çizgisinin dışına çıkmış olması gerekiyor. Topa son dokunan oyuncunun rakibi tarafından taç atışı kullanılıyor. Topun çıktığı yerden kullanılmak zorundadır taç atışı. Taç atışı tabi kullanılırken top elden çıktığı anda taç atışını kullanan oyuncunun ayakta olması gerekiyor. Yüzü sahaya dönük olması gerekiyor. Ayaklarının taç çizgisinde veya taç çizgisinin gerisinde olması gerekiyor. Her iki eliyle başının üstünden veya arkasından olacak şekilde taç atışını kullanması gerekiyor. Taç atışı kullanılırken rakibin de 2 metre açıkta olması zorunlu. Top oyuna girdiği anda oyunda kabul ediliyor. Tabii taç atışı kullanılırken bazı ihlaller meydana gelebiliyor. Bu ihlallere daha yakından bakalım. Top oyuna girmeden önce yere değerse aynı takım atışı tekrar etmesi gerekiyor. Taçı bir önceki slaytta bahsettiğim şekilde nizami bir şekilde kullanmazsa oyuncu taç atışı rakip takıma geçiyor. Rakip takım taç atışını kullanıyor. Taçtan rakip kaleye eğer gol atılırsa kimseye değmeden taç atışını kullandı, rakip takımın kalesine gol girdi. Bu durumda rakip takım lehine kale vuruşu verilir. Taçtan kendi kalesine gol atarsa hiç kimseye değmeden taç atışını kullandı, kendi kalesine gol girdi. Rakip takım lehine köşe vuruşu veriliyor. Atışı kullanan oyuncu eğer top kimseye değmeden tekrar topa ikinci kez dokunursa rakip takım lehine en direkt serbest vuruş verilir. Atışı kullanan oyuncu gene kimseye değmeden top oyuna girdikten sonra eliyle oynarsa direkt serbest vuruş verilir. Bu elle oynama eğer ceza sahası içerisindeyse de rakip takım lehine penaltı vuruşu verilir. Taçı kullanan oyuncunun önündeki rakip oyuncular 2 metreye açılmıyorsa veya dikkat dağıtmak için çeşitli hareketler yapıyorsa bunu yapan oyuncuya veya oyunculara ihtar yani sarı kart verilir. Top oyuna girdiyse eğer bu esnada taçı kullanan takım lehine en direkt serbest vuruş verilir. Top oyuna girmediyse eğer taç atışı tekrar edilerek ilerlenir.
Benim bugün taç atışı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.